Rusya'nın 11 Eylül'ü diye tanımlanabilecek bir saldırıyla bu 139 sivil vatandaşın ölmesi dünya kamuoyunda da çok büyük bir yankı uyandırdı. Nitekim bakıyorsunuz saldırının olduğundan birkaç saat sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin işte bu işin arkasında Ukrayna yoktur açıklamaları. Devamında diğer kıta Avrupa'sındaki gelişmiş Avrupa toplumunda Ukrayna'yı destekleyen ülkelerin istihbarat birimlerinin peşi peşine açıklamalar yapması bir şeyi saklıyorlar anlamında da bir izlenim uyandırdı bende. Nitekim bugün Rusya'nın resmi güvenlik güçlerinin sözcüsünün yapmış olduğu açıklamada ellerinde bu teröristlerin bu eylemi yaptıkları takdirde maddi menfaat temin etmeleri noktasında kripto varlıklar üzerinden bir ödeme yapıldığı, diğer kısmının banka üzerinden transfer yapıldığı şeklinde terörün finansmanında Rusya'nın elinde bilgi ve belgeler olduğu şeklinde açıklamaları var. Yani Rusya şu anda soğukkanlı bir şekilde olayı inceliyor. Olayın failleri elde ama faillerinden ziyade ne yapması gerekiyor? Onu yapıyor. Bu da olayın arka boyutunda bu işi azmettirenler, Rusya'da bu saldırıyı yapanları ortaya, yaptıranları ortaya çıkartma anlamında Moskova ve KGB'nin çalışmaları var. Bunun ilerleyen zamanda Türkiye'ye yansımaları olacağını da düşünüyorum. Yani Putin bu olayı Moskova'nın göbeğinde, başkentinde bu şekilde kapatacak veya bu olayı işte 8-9 kişi organize oldu, 3 kişi eylem yaparak gerçekleştirdi olarak düşünmeyecek. Bunun nerede, kimler tarafından organize edildiği, kimin finansman sağladığı, arkasında kimin olduğunu bulup Moskova'nın içeride ve dışarıda, yani Rusya'da ve Rusya'nın dışında birçok ülkede bu olayda parmağı olan kişileri tespit edip etkisiz hale getirme şeklinde bir ileriye dönük olarak stratejisi olacağını.